Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte terasımı tanıtma videosu çekiyorum. Gördüğünüz üzere biraz değişiklikler ekledik terasımıza. Hemen başlayalım. İlk önce benim köşkümden başlayalım. Burası benim güzel köşküm. Şurada gördüğünüz üzere bir tane böyle oyun şeysi var. Neydi ismini unuttum. Burada böyle bir tane oturabilmemiz için minder var. Bir tane de top var bununla oynayabilmemiz için. Hadi birlikte bir tane gol atmaya çalışalım, basket. Bayağı kötü attım bence. Burada da böyle akvaryumumuz var. İçinde oyuncak balıklar var. Tavşan var. Tavşan yani bence ölmüştür. <laughs> Suyun içinde tavşan var. Artık demiş ki ben tavşanlıktan bıktım. Balık olmak istiyorum demiş. Burada da böyle terlediğimiz zaman şey yapmamız için, böyle yerlememiz için kendimizi böyle bir lerpeze miydi neydi işte var. Öyle lerpezemiz var. Burada da bir tane şimdi taş var. Bir tane de böyle taş var. Bunun içinde de var taşlar. Gördüğünüz üzere yarısı burada. Burada da kedi ile köpek kardeş ziyarete gelmiş. Şöyle göstereyim. Altında da şurada benim bir havuzum var. Var ya arkadaşlar. Genellikle havuzun üstünü biz açık bırakıyoruz ve sinekler doluyor havuzumuza. O yüzden şöyle geceleri üstünü örtüyoruz havuzu. Burada da bir tane balık tutma oltası var. Şakacık ben balık tutarım burada diye. Şunları tutarım. Evet, burada gördüğünüz üzere güzel mi güzel bir havuzum var. Ve ta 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 tam. Gördüğünüz üzere bu annemin fikriydi. Bence çok güzel oldu böyle perdeli merdeli. Bayağı bir şık. Böyle su. Burada da şakacıktan civciklerimiz var. Böyle burada da süsler var. Burada böyle süsler var. Ağaç çiçekler. Burada da çiçekler var. Durun arkadaşlar bir saniye. Şunu şöyle yapalım. Hı. Burada da limon ağacımız var. Limon ağacımız limon çıkartmadığı için biz de gittik. Sahte limonlar koyduk ağacımıza. Çıkartmıyor, ne yapak? İşte burada böyle mini tarlamız var. Burada da böyle çiçekler var. Şuradan geri dönelim. Burada da işte domatesler var. Bir de şunu göstermezsem olmaz. Patlıcanımız var arkadaşlar. Bakın patır patır patlıcan. Evet, böyle burası da. Annemin köşküne geçelim şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burası annemin köşkü. Burada böyle çiçekler var çatıda. Şu kızlarımızı koyduk. Burada böyle olmazsa olmaz çileğimiz var. Bir tane süsümüz. İki tane sandalye var. Burası annemin kahve içme köşkü. Burada da bir tane tavuk var. Şöyle kaldırıyorum. İki tane yumurta var, oyuncak yumurta.
Böyle şimdi yemek yeme köşkümüzü de göstereyim. Gitmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da yemek yeme köşkümüz. Gördüğünüz üzere. Burada böyle ortada iki tane çiçeğimiz var. Böyle güzel bir masa, bir tane sandalye. Böyle. Oo, ayağım yandı. Gördüğünüz üzere burada da çim halı var ama çok güneş vurduğu için ayağımı biraz yaktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve burada da bir tane şemsiyemiz var. Bakın hatta şöyle göstereyim. Bakın bunun ortası delik bu masamızın. Şu an gözükmüyor delik. Yani bu masamız. Ama ortası şöyle göstereyim. Bakın burada bir delik var. Bu delikten sokuyoruz bu şemsiyeyi. Daha sonra güneş olmuyor. Evet arkadaşlar, terasımız bu kadardı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Bay bay.